Evet, şu an itibaren yaklaşık on bir buçuk milyonun üstünde bir turist Antalya'da ağırlamış bulunmaktayız. Hedeflediğimiz on yedi milyonun hatta ve hatta yıl sonunda biraz da üstüne çıkma şansımız gözüküyor gibi göz-, e, algılıyoruz biz de. E, Eylül, Ekim, Kasım ayları da çok güzel bir şekilde rezervasyon alıyoruz şu anda. Özellikle Avrupa pazarından çok güzel, e, tatmin edici rezervasyonlar alıyoruz. Bu bizi gösteriyor ki sezon sonunda iyi bir kapanış yapacağız. Biz bu sene, e, sezon başında almadığımız kadar erken rezervasyon aldık iç pazardan. Daha evvelden yüzde on beş, yüzde yirmilik bir erken rezervasyon alırken iç pazarda bu rakam şu anda yüzde seksen, yüzde doksanlara çıktı. Demek ki bizim otellerimize Temmuz Ağustos'ta gelen misafirlerimizin hepsi yüzde otuz beş ile yüzde kırklık indirimli fiyatta geldi. Bizim otellerimizi Yunanistan'la karşılaştırdılar. Çok, e, doğru bir karka-, karşılaştırma değil. Çünkü her şey dahil sistemini uygulayan otellerle Yunanistan'daki oteller aynı değil. Yunanistan'da beş yıldızlı otel bulamazsınız. dört yıldızlı oteli de çok bulma şansınız azdır. Oradaki her şey dahil değil. Orada sabah kahvaltısı o da, e, satılmaktadır. Biz şunu gördük. Yunan adalarına giden misafirler zaten her şey dahil misafirleri değil. E, o yüzden sabah kahvaltılarını yaptıktan sonra ne içiyorlarsa, ne içiyor, e, yiyorlarsa onların parasını ödemek istiyor. Ama bizim otellerimiz o kategoride değil. Bizim otellerimizde sabahleyin geldikleri zaman, e, sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, a-, akşam yemeği, gece yemeği, tüm içecekleri hepsi bu fiyatların içinde dahil.